Ben ikincilikle alakalı bir problem, sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. İşte bugün karşılaşacağımız Bulgaristan iki maçta 6 gol yedi. İspanya'dan 3, Gürcistan'dan 3. Çektiği toplam şut sayısı rakip kaleye 2. Biz onların çok önündeyiz. İnşallah buradaki kilit maç bence Gürcistan maçı içeride. Gürcistan'ı bir kez daha mağlup etmeyi başarırsak artık ondan sonra playoff'u düşüneceğiz. Çok iyi bir jenerasyon yakaladık. Hakan Çalhanoğlu kaptanımız Inter'in 10 numarası. Kenan Yıldız Juventus'un en değerli oyuncusu. Arda Güler Real Madrid'in 10 numarası. Yani çok iyi bir takıma sahibiz bir kere. Lejyonerleri saydım ki bilerek. Yani büyük takımlarda, majör takımlarda liderlik görevini yapan oyunculara sahibiz bir kere. Ben Türkiye A milli takımının çok iyi bir jenerasyon yakaladığını düşünüyorum. Çok iyi vizyoner bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. Montella'nın Türkiye A milli takımı içinde bir şans olduğunu düşünüyorum.